Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ulan onu almak için neler çektim lan. Ve burada evet. Bugün arkadaşlar sizlere Brawl Stars'ta nasıl TR ilk 200'e girmeyi başardım onlardan size bahsedeceğim. Video sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yani videoda neler söylediğimi öğrenmiş olursunuz. Yani böyle taktikler falan vereceğim arkadaşlar. Çünkü şu an ben TR ilk 200'e girdim ama TR ilk 100'e de son 15 sıra falan kaldı. Otis'i alayım zaten TR ilk 100'deyim yani. Sadece şu an Otis'i daha çıkartmak istemiyorum. Supercell de istemiyor. Yani birazcık Türkiye sıralamasındaki oyuncular birazcık sevinsin ya. TR ilk 100'e girdim diye falan. Biraz önden önden avans verelim, sonra zaten geçilecekler. Bu arada
Dayıcım sıçacaksın, ne yapıyorsun?
like atmayı unutma. Teşekkür ediyorum. Ama abone ol bak. Abone abone. 10.000 aboneye çok az kaldı. 10.000 abone olduğumuzda
Arkadaşlar görüyorsunuz yani şu an kupam 46.900, en yüksek kupam ise 47.200'e kadar çıkartmışım. Şöyle Türkiye sıralamasında kaçım ona da bir göstereyim. Şu an Türkiye 116.yım arkadaşlar. Yani şu an bak şöyle göstereyim. Yani şu Türkiye'de ilk 100'e girenlerde %80'inde Otis var. %20'sinde Otis'i daha çıkartmadı arkadaşlar. Şöyle mesela bu arkadaşın hesabına bakalım. 58 tane karakter Otis çıkartmış. Bu arkadaşa bakalım, 58 karakter Otis çıkmış. Buna bakalım, Otis çıkmış 58'de 58. Buna bakalım, 58'de 58. Yani dediğim gibi %80'inin Otis'i var. %20'si de böyle gerçekten güzel oynayarak baya. Yani buradaki arkadaşlara noob demiyorum. Sadece benden bir karakter daha fazla var. Kendime karaktersiz demiyorum, sakin ol. Yani karakterim yok ama karakterim var. O nasıl bir şey lan? <laughs> Ben arkadaşlar geçen sezon yine aynı yerlerdeydim yani ilk 131'de falandım galiba. Yani bu sezonda 116'ya kadar çıkartmayı başarmışım. İnşallah daha da fazla çıkartacağım. Zaten bu map'te arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu map'te yani bana sorarsanız abi Shelly için kasabileceğim en iyi map ne derseniz bence bu map. Yani 900 kupalara çıkın arkadaşlar. Shelly var ya çok mükemmel kas. Birinin arkadaşlar bir maçını izleyeyim dedim. Adamın son maçıydı. Bir izleyeyim dedim. Anasını satayım. 8 tane Shelly vardı. Bir tane Fang vardı. Diğerini de tam hatırlamıyorum. Edgar falandı galiba ya. Yani Primo falan çok atmıyor ama bazen işte atıyor. Ama yine de Shelly bayağı bir iş yapıyor. Şimdi arkadaşlar ben de bir yer burada bir Primo maçlarımız geçelim hacı. Bir iki el bir Primo maçı yapalım. Yani şimdi nasıl ilk yüze girerseniz diye soracaksanız arkadaşlar rank kasmayın. Toplam kupaya kasın. Yani bazı arkadaşlar gidiyor rank falan kasıyor. Bu arada sesi açayım, sessiz oynayamıyorum.
Tamam, gördüğünüz gibi Shelly falan atıyor. Shelly ile tek başınıza falan kaldığınızda, tamam bu Primo'ymuş.
Merhabalar.
Şerefsiz, seni unutmadım. Tamam. <laughs> Bak bak. Lan yükümü çaldı ya, o da üzüldü. Manyak gel arkadaşlar, ama bak bu yük benim. Şerefsiz o yükü de aldı. Gel reis. Gel gel. Aha oradaki 5 yüklü geber lan. Şerefsiz. Yükümü çalmak ha. Anana satayım. Ananas. Arkadaşlar ananı satayım demedi. Oo, bir tane Shelly'yi eksiltti. Helal be sana reis. Helal be reis. Tamam. Oğlum sakin olun lan. Ananı avradını, ananı avradını acımıyorlar. Ananı avradını. <laughs> Ananı satayım, acıyın lan. Oğlum sakin olun. Biz nerede kalmıştık en son? TR ilk 200 lan, bu ne? TR ilk 200'e nasıl girilir diye sohbet ediyor. Allah bey. Allah rızası için şunu gebert. Allah rızası için şunu gebert. Şu malı gebertin. Adam yemin ederim. Ya abi bu oyun bu yüzden bitiyor yani. Yani ulan bugünün videosu bu oyun nasıl bitiyor olsun mu ya? Bu oyun bunlar yüzünden bitiyor anasını satayım ya. Adam ölümünleri açlıyor. Bu ne anasını satayım ya? Adam birinci olmak yerine herkesi öldüreyim çıkayım diyor ya. Mal ya. Yani çıldırtıyorlar arkadaşlar ya. Yani vallahi billahi. <laughs> Şunu alayım ben. Gebert şunu. Ananı sattığımın. Hayatımı kurtardın. Hayatımı kurtardı. Yemin ederim hayatımı kurtardı. Adamsın, adamsın, adam, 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 adam. Adamsın, adamsın sen, adamsın sen. Ya sen nasıl bir kralsın?
Sen nasıl bir kralsın be? Sen nasıl bir kralsın be? Sen nasıl bir kralsın be?
Adamsın sen, adamsın sen. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Gelsene buraya. Gel buraya, gel buraya. Ulti, sadece ulti. Tamam abi, dostuz biz şunlarla. Yani böyle durumlarda arkadaşlar ikili durmayın. Çünkü bazı ulti attığı zaman ikinizi aynı anda vurduğu zaman arkadaşlar, yani ikinizi bir anda bir tuttuğu zaman bir daha koyurmaz yani. Tek başınıza olduğunuz zaman kaçabiliyorsunuz da. Yine de zor. Şu Gale'in ölmesi lazım artık bence. Attın ultiyi, sorun yok. Böyle durumlarda şu Carl'ın yanına biraz geçeyim. Şu an Gale dezavantajda. Evet, ultiyi de kullandı. Ultiyi de kullandı. Helal sana. Şu an ulti falan atamaz. Vur şuna. Azalsın arkadaşlar. Gayet güzel. Bundan sonra şuradaki Frank'i satacağım. Mecburum yani. Yoksa bunu beni satacak. Şu baza dikkat etmek lazım. Baza dikkat etmek lazım. Baza dikkat etmek lazım. Baz hepimizi alacak arkadaşlar.
Ya mal. Mal. Manyak. Ay helal lan sana. Lan bayağı Frank'in ayağı da Allah. Ay lan bana değil. Bana. Puh. <laughs> Bunun da hayatını kurtardım. Hocam şimdi ben de ölümüne dalacağım arkadaşlar. Bakalım bizde işe yarayacak mı? Yani bu videoda çok fazla bir taktik veremedik. Çünkü birazcık sinirim bozuldu. Ama şuradaki yükü alırsam daha da sinirim bozulmaya devam etmeyecek inşallah. Bibicim yürü git. Gel gel sakin. Bibi'yi satabilirim. Tamam abi gel. Tamam sakin ol oğlum, sakin ol reis. Ya manyak, ben de vurmak istiyorum. Tamam. Ulan seni unutmadım ben. Ya her taraftan adam çıkmak zorunda mı? Habıdıgıbıyım ya. Şunu satabiliriz. Geber lan. Tamam abi, şunu satabilirim. Gel reis, gel reis. Bak iyi bak. Geber lan. Arkadaşlar işte böyle oynamak lazım arkadaşlar ya. Şurada da birisi vardı. Şu Mortis'tir inşallah. Oğlum ben burada birini gördüm lan. Oğlum nerede adam? Yani arkadaşlar şunu, tamam birazcık taktiği söyleyeyim. Çünkü şu an burada pusuyorum. Mesela üçüncü bir takım arkadaşınız yoksa duoda kasıyorsanız arkadaşlar kendinizi düşükleri kasarak alıştırabilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Hepsini arkadaşlar zaten yani en iyi bak kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz biliyor musunuz? Rank kasarak değil, toplam kupaya kasarak. Çünkü toplam kupaya kastığın zaman bütün karakterleri oynuyor. Bütün mesela Primo ile Bibi birazcık birbirlerine benziyor. Çünkü ikisi de yakın mesafe karakterler. Siz sadece Allah saçmalıyorum. Tamam neyse. Search orayı indir. İndir abicim. Oğlum bir Bibi'yi alacaksınız. Yani içine ettiniz anasını satayım. Oğlum niye alamıyorsunuz birbirinizi? Tövbe estağfurullah. Çok güzel yerdeyim abi. Bana gelme. Tamam güzel güzel ya. İlk üçe girdik arkadaşlar. Gayet güzel. Ha, dönüyorsun lan, ne oldu? Gazın içinde yapacak bir çaresi yok anasını satayım. Anca dön. Yani arkadaşlar zaten bu videoda birazcık sohbet muhabbet oldu. Birazcık da zaten maçlar atmış olduk. Zaten şu an amacım kupa kasmak değildi. Sizlere birazcık bile olsun taktikler vermekti. Birazcık da arkadaşlar videonun sonunda sizlere taktik vermek istiyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar toplam kupaya kasmak Benim için daha iyi bence. Yani sizin için daha iyidir arkadaşlar. Çünkü rank kasarsanız mesela Dark'ın hesabından size göstermek istiyorum. Mesela bu adam arkadaşlar şu anda 30 rank spike yapmış. Bu arkadaş rank kasıyor. Şu an gördüğünüz gibi yani 35.000 kupaya kadar çıkartmış ama bu arkadaşın şöyle göstereyim. Bayağı bir düşük kupa karakteri var. 500 kupada var. Yani 35.000 kupaya göre 500 kupanın olmaması lazım. 600-700 kupalarda olman lazım. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arkadaş rank kasıyor ama hesabı gayet güzel, tertemiz hesabı var arkadaşlar. Ama ben şimdi git desem Belle oyna. Sizce bu arkadaş 800 kupa bir adamla aynı hizada oynayabilir mi Belle'yi? Şu an kupası 650. Tamam, Spike'ını 1K yapmış ama mesela Belle, Barley, ne bileyim Bull, Raf, yani bunları sizce çok çok iyi oynayabilir mi? Yani alışık değil arkadaşlar. Ona noob demiyorum. Sadece alışık değil. Yani o yüzden benim için toplam kupa kasmak daha iyi. Sizler için de böyle yaparsanız daha iyi olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten arkadaşlar bu kupa kasma taktiği videosu oldu. TR ilk 200'e nasıl girilir falan. Nasıl girdiklerimi anlattım arkadaşlar. O oyunu çok oynamanız lazım arkadaşlar. Kendinize hedef koymanız lazım. Ben mesela şu anda 900 kupalar yapmaya çalışıyorum. Yani kolay karakterleri 1K atıyorum. Mesela şu an Janet'ı 1000 kupaya attım bile. Direkt ilk gün sezon bittikten sonra. Shelly'yi 900'de attım arkadaşlar. Şu Primo'yla ben videodan sonra kasmaya çalışacağım. İnşallah kasacağım. Ama bu map'te bayağı bir Shelly, Surge her şey oynanıyor ya. Vallahi her manyak dolu arkadaşlar. O yüzden Kaya Savaşı'nı bekleyeceğim. Kaya Savaşı'nda Primo'yu 900 yaparım. Bibi'yi de Taş Taşkın'da yapabilirim. Yani güzel. Bu map'te ne kasılır diyorsanız Shelly arkadaşlar. Shelly en iyisi burada. Yani burada birkaç Shelly yapılır. Haberiniz olsun. Bayağı da bir çalı var. Hızı aldığınız zaman var ya, üf. Arkadaşlar neyse, anlatacaklarım bu şekildeydi. Belki videoyu beğenmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok da bir şey anlatmadım. Yani kendim olmaya çalıştım arkadaşlar. Yani kendi söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü 10.000 abone oluyoruz arkadaşlar. Neyse ben kaçıyorum. Hadi bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ha bu arada arkadaşlar sizce kulüp klanla beraber turnuva olsun mu? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.